O eniştem, şu günleri de gördük ya.
Çok şükür.
Sayende abi, Allah razı olsun.
Biz ne yaptık canım? Getir götür. Eniştem olmasaydı.
Aa, ne yaptım olur mu abi? Kimin aklından geçerdi şu iş? Yatsınlar kalksınlar da sana dua etsinler.
Hadi hadi canım uzatma.
Okunaklı yaz şunu iblis.
Okunaklı baba.
Konuşma öyle benim karşımda kaşlarını çatarak. Kırarım boynuzunu.
Önüne bak aslanım, önüne.
Gıcık oluyor canım. Vay, abim nasıl başardı bu işi?
Ayıp oluyor biraz Sultan Hanım.
Yalan mı? Hazmedemediniz.
Baba bak şuna bir şey söyle.
Rahat dur Sultan, şimdi ben başlayacağım ha. Tamam, ne yaptıysak yaptık, kapat lafı.
Telefonu da yaz iblis.
Yazıyorum ya baba.
Görmedi aslanım, hemen cevap mı vermen lazım senin de? Ya bırak sen de enişte, yazıyor çocuk. Gel, gel. Bak Allah'ın izniyle şöyle üç ay içinde yirmi parsel satarsak...
Satarız inşallah.
Hadi inşallah.
Bitti enişte, döndük demektir köşeyi. Holding oluruz vallahi, holding.
Ah Allah'ım, o günleri de görecek miyiz?
Göreceğiz inşallah sultanım. Üstü açık arabalarla gezdireceğim seni.
Duydun mu kız? Öyle büyük adamdır işte benim eniştem. İleri görüşlü. Ne diyorlar ona? Şey, vizyon sahibi, vizyon. Öpeceğim.
Ah.
Öpmezsem işim rast gitmiyor.
Öpme öyle sulu sulu.
Aa.
Ayıp be ayıp. Ne olur şunları şuraya dizsen.
Yorma bizi artık Yusuf abi. Şurada üç günüm kalmış.
Yorulma sen beyefendi, yorulma. E tabii insan böyle birden arsa ofis sahibi olunca.
Babamız öyle istiyor. Ne yapalım Yusuf abi?
Hayırlısı aslanım. Gözümüz yok. Dur bakalım. Göreceğiz. Hepiniz havalara girdiniz bakıyorum.
Babam öyle çürük işe girmez Yusuf abi.
Hadi bakalım. Biz de buradayız. Çok gördük.
Hadi bakalım göreceğiz.
Heh, geldiler.
Halil Pazarlama kapınızda.
Ver elini eniştem.
Hadi bismillah. Asım al şunu.
O ne baba?
İlan asacağız.
Asalım.
Aman aslanım, şöyle görünür bir yere as ha.
Şöyle abi, tam karşıya.
Ha, öyle. Her taraftan görünsün.
Şurası nasıl?
Fena değil. Daha ortaya şöyle abi.
Uzaktan göstereceğine yardım etsene abine iblis.
Hadi aslanım durma sen de.
Ne oluyor Halil Bey?
Ne demek ne oluyor? İlan asacağız.
E bizden izin almak yok mu?
Oo, sen de amma büyüttün ha. Şu kadarcık şey için izin mi alacağız aslanım?
Alacaksınız tabii. Burası bir müessese.
Uzatma Yusuf. O kadar uzun boylu değil. Kırarım boynuzunu. İnsan önce bir hayırlı olsun der.
Hazmedemedi enişte. Ölüyor kıskançlıktan ha.
Astırmıyorum be. Zorla mı? Hadi bakalım. İndir şunu be. İndir.
Zorla be. Ne konuşuyorsun orada öyle dayı dayı? Asım yapıştır Asım. Tam alnının ortasına.
Aa.
Ha, öyle. Hadi indirsin bakayım iblis.
Bunu ne yapalım Hüseyin abi?
At gitsin pisi.
Bu kalsın mı?
At gitsin onu da.
Ah o kadar. Tam alnından. <laughs>
Siz kendinizi ne sanıyorsunuz be? Şerefsizim, hayatınızı söndürürüm ha.
Hadi söndür bakalım.
Bıçak mıçak çeker şimdi baba.
Hadi çeksin bakayım iblis.
Sen onu bana bırak enişte.
Dur Hüseyin abi.
Çekil aslanım ne demek? Bu bizim şerefimiz. Öyle bir mahalle bakkalına mı eyvallah diyeceğiz?
Gelin be. Erkekseniz tek tek gelin.
Ana!
Ne?
Aa!
Aa, bana bırakın.
Polis!
Bana bırakın siz onu enişte.
Polis! Polis!